Ne yiyorlar Elif onlar?
Ondan, ondan yiyor da.
Acıkmışlar değil mi?
Aha, acıkmışlar.
O kaşığı sürme, kaşığı sürme.
Yürümüyorum.
Yapma, yapma ki yesinler.
Ya anne ama ya o acıkmıştır belki. Belki o da acıkmıştır.
Ne güzel yiyorlar değil mi? Gel bak.
Anne. Anne o yemiyor ki. Ne güzel yiyor.
Ne yapıyor? O acıkmış.
Aha, acıkmış oradaki.
Evet.
O acıkmış. Anne ona ne yemeği verelim?
O şimdi mamasını yiyor.
Ha o doyunca mı o yiyecek?
Evet, sırayla yiyecekler.
Onun içinde ne var?
Yoğurt.
Anne buradan yakla.
Elini ısırır. O, o şimdi yemek yerken dokunma ona. Sana kızar.
Bekliyor da. Anne.
Annem.
Doydu mu? Hayır doymamış.
Çok acıkmış.
Aha, çok acıkmış. Saat ona vermeseydik.
İyice doysun sonra öbür kedi yiyecek.
Film miydi? Takvim mi? Evet. Yedi senelik yolda.
Elif yapma öyle, yemeğini yesin.
Hayır yemeğini yemiyor ki böyle yapınca.
Abi direksiyonu çevir direksiyonu. Ters kullan. Bekle abi bekle.